19 Ağustos 2020 Çarşamba sabahından hepinize günaydın. Hatice görürüz ben. Bu sabah sizlerle çektiğiniz fiziksel hastalıkların aslında iç dünyanızla ne kadar bağlantılı olduğunu anlatan bir alıntı paylaşmak istiyorum. Miden ağrıyorsa yaşamında olan her şeyin senin en yüksek ayrını olduğunu bil ve sevgiyle hazmet. Boynun ağrıyorsa olaylara farklı açılardan bakıp pozitif taraflarını görmeye çalış. Şimdiki bakış açın doğru olmayabilir. İnadı bırak. Belin ağrıyorsa, paraya olan kötü bakış açını fark edip değiştir. Ayak ve bacakların ağrıyorsa, sol taraf için geçmişle bağlarını kopartıp geçmişte yaşamaktan vazgeç. Sağ taraf için gelecekten korkma. Kendi geleceğin için öze ve akışa güven. Başın ağrıyorsa değersizlik duygunun farkına var. Kendini önemse. Geceleri uykunda dişlerini gıcırdatıyorsan, biriktirdiğin öfkeleri serbest bırak. Gözlerinde bozukluk ve ağrı varsa, görmen gereken neyi inatla görmek istemiyorsun? Farkına var ve görmeyi seç. Kulaklarında ağrı varsa ve duyma bozukluğu yaşıyorsan, inatla kendini Etrafına ve iç sesine kapatma. Duymayı seç. O seslerden sana mesaj var. Unutma. Regl ağrın varsa, dişiliğini ve bunun sana sunduğu avantajları sevgiyle kabul et. Sırtın ağrıyorsa, suçluluk duygusundan vazgeç. Omuzların ağrıyorsa, başkalarının yüklerini Sorumluluklarını taşımaktan vazgeçmenin zamanı gelmiş de geçiyor bile. Boğazın ağrıyorsa kendini sevgiyle ifade etmeyi seç. Çekingenlikten vazgeç. Alerjin varsa kendi gücünü reddetmeyi bırak. Kim alerjin olduğunu düşün ve serbest bırak. Diş ağrın varsa kararsızlığı bırakma vaktin gelmiş demektir. Bağırsaklarında problem varsa İhtiyaç duymadığın şeyleri atmanın zamanı geldi de geçiyor. Ve en önemlisi kalbin ağrıyorsa içerisi nefret, kin, hayal kırıklığı dolduğundandır. Onları oradan söküp at. Yalnızca sev. Sev. Çünkü sevginin girdiği yere şifa kendiliğinden gelir. <laughs> Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle